Herkese merhaba. AMP Coin ile alakalı önemli destek ve direnç bölgelerinden bahsedeceğim. Takip edilmesi gereken ilk destek seviyesi 0.1640 bölgesi. Şu an bu kanal üzerinde ve pozitif görüntü içerisinde. Alım için aceleci olmamak lazım. Zaten bir yükseliş yaptı. En azından 0.133.20 bölgesi üzerinde bir kalıcılık görmek lazım. Günlük mumda özellikle ve sonrasında bu bölge zaten alım yönünde değerlendirilebilir ya da buraya kadar yükseldi diyelim, 0 13.32 bölgesi yine alım yönünde değerlendirilebilir alan olmuş olacak. Ve bu kanal üzerinde olduğu müddetçe bana göre ilk hedef tabii ki kısa bir kar marjı var. 0.133 bölgesi %26. Ama bu kanal üzerinde olduğu müddetçe bence tek bir bölge satış yönü takip edilmeli. O da %125'lik kar sunan 0.24 olmuş olacak. Ben AMP'de buraya bir şekilde bir hareketin geleceğine inanıyorum. Yeter ki sabırla takip edelim. Şimdi pozitif bir dönem içerisindeyiz ama olumsuzluklara mutlaka değinmek lazım. Biliyorsunuz kriptonun tersi pis olabiliyor. İlk etapta aceleci olmamak lazım. Yani şu anki desteğin üzerinde olması tabii ki pozitif ama alım yönünde bence çift 0.82 67 ilk etapta takip edilmesi gerekiyor. Sonrasında çift 0.65 33 mutlaka akıllarda bulunmalı. Buralara bakiye ayrılmalı ve dip seviye olarak da takip edilmesi gereken bence en önemli bölge çift 0.47 20. Şimdilik dip bölge olarak burayı tabii ki takip edeceğiz. Buraya gelmesi için AMP'nin şu anki seviyesinden yaklaşık %55'lik düşüş yapması gerekiyor. Kanal altına inmediği sürece nerede olursa olsun bence pozitif görüntüsünü koruyor olur. Önemli bir direnç var karşısında ve bu direnci uzun zamandır aşmakla uğraşacak. 23 Nisan 2022'de son kez burayı test etmişti ve o andan itibaren bir kez daha uğradı ve sonrasında daha henüz burada bir kırılım gerçekleştirmedi. Yani 0.24 0.27 kanalının kırılımı AMP'de devasa yükselişleri tetikleyebilir. Ben tabii ki o kadar büyük hırs yapılması taraftarı değilim. Yani en azından zaten dip seviyelerden AMP'yi tahmin etmiştik. Yani şimdiki seviyesinden ölçtüğümüzde %128'lik kar potansiyeli var. Arz hesaplamasına göre baktığımızda şimdiki seviyesinden ölçtüğümüzde %370'lik bir kar potansiyeli bulunuyor. O da 0.515 bölgesi orta uzun vadede takip edilebilir. Bence en gerçekçi AMP hedefi diyebilirim. Tabii ki hırs yapmadan dediğim gibi parçalı kar alarak ilerlemekte fayda var. Şu an için AMP ile ilgili söyleyeceklerim bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim.